İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na aşağıdaki sorularımın Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından yazılı olarak cevaplandırılmasını arz ve talep ederim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi mülkiyeti ve tasarrufunda bulunan lokasyonları ekli liste ile belirlenmiş üç yüz doksan adet reklam uygulamalı A T M kabinlerinin yapımı ve iş
İlknur Hanım, ses gelmiyor. Biraz mikrofonu yanaştırırsak.
üç yüz doksan adet reklam uygulamalı A T M kabinlerinin yapımı ve işletilmesi işi iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun otuz altıncı maddesine göre kapalı teklif usulü ile kırk milyon T L artı K D V muhammen bedel üzerinden ihaleye çıkarılmış olup, ihale uygun teklif olarak kabul edilen altmış yedi milyon T L artı K D V katılımcı şirkete ihale edilmiştir. Ancak ihale şartnamesi ekinde belirtilen lokasyonlar ile A T M'lerin tesis edildiği lokasyonların çok farklı yerler olduğu görülmüştür. Soru bir. İhale ile A T M'lerin tesis edileceği lokasyonlar belirlenmiş olmasına rağmen uygulamada listedeki lokasyonlara uyulmayarak farklı caddelere, özellikle İstanbul'un en işlek caddelerine A T M'lerin tesis edilmesinin amacı nedir? Soru iki. A T M'lerin tesis edildiği farklı ve işlek caddelerdeki lokasyonlar ihale aşamasındaki listelerde yer almış olsaydı, bu caddeler içinde muhammen bedeller yine aynı mı olacaktı? Soru üç. İhalede farklı, uygulamada farklı olan ve şaibeli ihale haline dönüşen A T M lokasyonlarının yer değiştirme işlemlerinde kimlere ne kadar kayıt dışı kayıp kazanç sağlanmıştır? Soru dört. Yapılan bu uygulamalar sonucunda kamu kaynaklarının kamunun lehine kullanılmadığı görülmüş olup İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına girmesi gereken paralar kimlerin cebine girmiştir? Saygılarımla İlknur Kovaç Bayraktar, İ B B Hukuk Komisyonu Üyesi.